Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz hamur yoğurdum, su, un, tuzla yoğurdum. Sonra da aklıma geldi, videosunu çekeyim dedim. Sizinle de paylaşayım. Bir on beş dakika oldu yoğurdum. Mayasız bir hamur. Patateslerimi de haşladım. Maydanoz doğradım. Soğanları kavurdum. Ee, videoda uzamasın en azından. Şöyle soğanlarımı da kavurdum. Salçalı, pul biberli, tuz. Yani çok fazla da bir malzeme eklemedim içine. Genelde kanalımda bütün yemekleri de ekonomik olarak yapıyorum. Evde ne varsa onunla yapıyorum. Şimdi iyi seyirler. Öncelikle patateslerimi bu şekilde çatalla ezeceğim. Çatalla ezdik iyice. Soğan harcını da ekleyip iyice karıştıralım. Maydanozlarımızı, harcımız tamamlandı. Mandalina büyüklüğünde şunu da şimdi açacağım. Üzerine örtüyorum kabuk bağlamasın diye. Altına un serpip merdane ile açacağız. Harçlarını sürdükten sonra kapatalım.
Kenarları kalınsa keselim. Üzerine margarin sürelim. Hem yumuşak hem de lezzetli bir tat verecektir. Tamamıyla bitti gözlemelerimiz. Yumuşak, pufuduk. Deneyen herkese afiyet olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, benimle kalın. Hemen dürüp bir çayla içesim var.